Marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Maç başladı. Türkiye Kazakistan'a karşı.
Kerem Aktürkoğlu topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Hakan Çalhanoğlu. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Üstten aşırtamadı. Taç kullanacaklar. Ve şut geliyor. Maalesef kaçırıyor.
Yani akmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Abdülkerim Bardakçı mücadeleden galip ayrılıyor. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ve umut vadeden bir pozisyonda uzaklardan deniyor. Dururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Riskli bir pas. Enfes bir hamle. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Topu alıyor. Güzel okudu. Güzel bir pas geldi. Arda Güler. Arka direğe orta. Kenan Yıldız. Başarısız bir deneme.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Boşluğa doğru oynadı. Kenan Yıldız. Defansın arkasına. Şut deniyor. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Taç. Kafasını kaldırdı ve topu ileri yolladı. Gol şansı. Kaleci rakibini çok güzel okuyor.
Türkiye kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Uzun oynadı. Müdahale hiç gecikmedi.
There will be one minute added time.
Can sıkıcı bir durum. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Zaman zaman ağır ilerlediği oldu ama fena bir ilk yarı izlemedik. Artık yeni fikirlere şans vermek için iyi bir fırsat. İlk kırk beş dakika tamamlandı.
Türkiye ilk yarının sonlarına doğru tempoyu iyice arttırdı. Her ne kadar sonuç alamadıkları için hayal kırıklığına uğrasalar da bu oyunla istediklerini elde etmeleri an meselesi. Daha çok olumlu anların yaşandığı bir yarıyı
Bitirmek istiyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Çok güzel okudu. Hakan Çalhanoğlu. Ve şut! İşini güvenceye almak istiyor. İki takım da kazanabilir. sıfır sıfır. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Yükseklere çıkıyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Aşırtma geldi.
Kazakistan bu maç epeyce uzun top denedi. Sahaya bu taktikle çıktıklarını söyleyebiliriz.
Sence iyi bir strateji mi?
Pas isabeti de çok çok önemli tabii. Rakip savunmacıları kendi kalelerine döndüren bir hücum stili.
Substitution.
Bu da defans hattı için sorunlar çıkarabiliyor.
Pas geliyor. Büyük bir fırsat. Mükemmel oynadı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Davetkar bir top.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada.
Büyük tehlike.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada denk.
Kerem Aktürkoğlu. Sıra dışı bir müdahale.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Substitution in progress.
Kullanacakları ikinci korner bu. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Tehlikeli bir vuruş. Kazakistan için kontratak fırsatı. Şaşırtıcı bir şekilde hala gol görmedik. Çoğu kişi maçtan önce Kerem Aktürkoğlu. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Two added minutes has been indicated.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Çok güzel gö- Büyük şans. Düdük geldi. Son anda neredeyse kazanıyorlardı ama sıfır sıfır bitiyor. Başladığı gibi bitti. İki takım da denedi ama gole ulaşamadı. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Hello attendees, this is a forced children's announcement.
Pek güçlü bir performans gösteremediler.